Biliyorum, yurt dışı hayali hep bir kenarda durur. Belki şöyle düşünüyorsun: Çok zor bu işler, imkansız, vize almam imkansız, alsam bile orada kendi ayaklarımın üzerinde duramam. Ya da orada çalışmak ve para biriktirmek, o da benim gibi sıradan biri için mi? Bu düşünceler sana da tanıdık geliyor mu? Çünkü ne yazık ki çoğu kişi yurt dışında çalışıp para biriktirmenin sadece zenginlere ya da çoktan dil bilenlere özel bir durum olduğunu sanıyor. Ama bugün bu yanlış algıları yıkmaya geldim. Aslında çoğu kişinin bilmediği, belki de bilse de cesaret edemediği harika bir program var. Bu öyle bir sistem ki yurt dışına gitmek için on binlerce euroya ihtiyacın yok. Hatta tam tersi, hem yasal olarak çalışıp para kazanabiliyor hem de dilini geliştirme fırsatı buluyorsun. Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Ama gerçek. Düşünsene, bu program sayesinde bir yandan İngilizceni geliştirirken bir yandan da yasal olarak çalışma iznin oluyor. Resmen iki kuş birden vuruyorsun. Çalıştıkça kazandığın dövizle kendi masraflarını karşılayıp üstüne bir de birikim yapabiliyorsun. Bu yıllardır bir kenara attığın, belki de imkansız gördüğün yurt dışı hayallerini gerçekten gerçeğe dönüştürecek o sihirli anahtar. Peki şimdi diyeceksin ki, iyi de nasıl oluyor bu? Bu imkansız denilen sistemle. Haklısın. Gel şimdi tüm detaylara bakalım. Geleneksel yollarla yurt dışına gitmek gerçekten de maliyetli ve yorucu olabilir. Ama bu özel program sana eğitimi ve çalışmayı bir araya getiren süper bir paket sunuyor. Yani sen orada belirli bir alanda dil eğitimi alırken veya mesleki bir eğitim görürken aynı zamanda yasal olarak part-time ya da full-time çalışma hakkına sahip oluyorsun. Gel biraz daha açalım. Bu programın sana ne gibi artıları var? Para derdi bitiyor. En büyük engellerden biri para. Kendi masraflarını rahatlıkla karşılayabiliyor, hatta üstüne para bile biriktirebiliyorsun. Hayal et, ailenden tek kuruş almadan kendi ayaklarının üzerinde yurt dışında yaşamak. Tam bağımsızlık değil mi? İngilizcen tavan yapıyor. İngilizce seviyen mi yeterli değil? Hiç dert etme. Bu programların çoğu zaten dil eğitimiyle birleşik olduğu için sürekli İngilizce konuşulan bir ortamda bulacaksın kendini. İngilizcen hiç olmadığı hızla gelişecek. Bu konuda hiç şüphen olmasın. Kariyerinde fark yarat. Ve bence en ama en önemlisi uluslararası iş tecrübesi. C V'nde yurt dışı deneyimi olması kariyer basamaklarını tırmanırken seni herkesten on kat daha öne çıkaracak. Üniversiteli arkadaşlar, rakipleriniz yazın staj kovalarken siz bu programla oyunu nasıl domine edeceğinizi merak etmiyor musunuz? İşte tam da bu. Kişisel gelişim ve yeni bir sen. Yeni bir ülke, yepyeni bir kültür, bambaşka insanlar, harika dostluklar ve en önemlisi yepyeni bir sen. Kısacası hayatına yapabileceğin en büyük, en sağlam yatırımlardan birini yap.